Günaydın. Hayırlı sabahlar arkadaşlar. Hayırlı günler. Bugün size nereden selam veriyorum? Karabük 5000 evler. Oğlumun gelinimin yanındayım. Dün akşam geç saatlerde geldim. Karabük'ün şöyle doğal güzelliğini bir göstereyim arkadaşlar sizlere. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Sağlığınıza, sıhhatinize çok dikkat edin. Burası neresi arkadaşlar? Burası 5000 evler Kanyol Köprü üzeri yakın mı ne diyorlar? Bak şöyle göstereceğim size. Şu tarafa doğru aldığı kadar telefonumun Safranbolu. Safranbolu'ya yakın. Yarın inşallah Allah'ın izniyle gideceğiz. Şimdi bugün biraz buralarda bir video çekeyim. Hadi bugün güzel müjdeyi vereceğim sizlere. Arkadaşlar ta ilerideki tepenin üzerinde kar var. Yüksekte. Hava çok güzel. Bahar havası, ilkbaharın sanki böyle ağaçlar çiçek açmış, mis mis kokan bir arılar, kelebekler uçuşan bir ilkbahar havası olur ya. Hava aynı öyle. İyi, 5. kat çok yüksek. Ama Karabük'ün evleri çok güzel arkadaşlar. Hani depreme dayanıklı mıdır değil midir onu bilmiyorum ama evleri çok güzel. Arası veya var araları nefes alabileceğiniz yani bir ev yapımı, inşaat yapımı, çevre düzenlemesi nefes alınabilecek bir durumda yani. Allah herkese nasip etsin. Çoluğumuza, çocuğumuza, isteyen herkese ev sahibi olmayı nasip etsin. Ve de sağlam evler nasip etsin. <laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi gösterebildiğim yer burası balkonun camından. Şöyle ileri doğru şöyle alayım, şöyle alabildiğim yer. Elimden telefon düşürsem yandım. Şimdi bugün gün içinde gelinimle neler yapacağız? Bakın onu göreceğiz.
Merhaba arkadaşlar, müjdeyi biz vermek istedik. Kayınvalidem de 2,5 aydır sabrediyor. Vermemek için zor tutuyor bu haberi.
<laughs>
Biz anne baba oluyoruz. <laughs> Allah'ım inşallah sağlıkla kucağımıza almayı nasip eder.
Amin.
Güzel dileklerinizi bekliyoruz.
Amin.
2,5 aylık oldu.
Evet.
İki buçuk aylık oldu.
Yarın doktor kontrolümüz var. Oğlum söyle bakın babalık nasıl bir duygu? <laughs>
Yani ben hala şoktayım. Hala inanamıyorum hani hiç.
Hani bebeğin resmini de gönder bak, göster bakın kime benziyor.
Bana benziyor herhalde.
<laughs> Aynı sana benziyor oğlum.
<laughs> Aynı ben. Şöyle yan yana koyduğum zaman hiç ayıramazsınız.
<laughs> Aynı sen. Sen kızım annelik duygusu girdi mi içine?
Tabii ki çok dikkatli oluyorum. İçgüdüsel olarak oluyor zaten. Çok sağlıklı beslenmeye özen gösteriyorum. Ozan da sağ olsun çok destek oluyor. Ailem destek oluyor. Sizler destek oluyorsunuz. Sağ olun.
Öyle.
Baba bıyığını yaptı Ozan'da. <laughs>
<laughs>
Öyle babalık oturdu Ozan'a da.
Evet, çok yakışacak benim oğluma babalık.
Sağlığıyla gelsin de.
Sağlığıyla gelsin. Şimdi oğlan mı kız mı ne olduğunu bilmiyoruz. Ama ben yine de karışık örgüler örüyorum. Oğlan da giyebilecek, kız da <laughs> giyebilecek bir şeyler. Ve battaniyeye başlayacağım. Allah'ın izniyle. Şimdi biz böyle günümüzü geçirelim. Yarın da doktor kontrolümüz var. Yarınki videomuzda da doktor kontrolünden sonra ne olup ne gidecek onu da konuşuruz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, önce pazar günü köye gittik. Köyden doğru buraya geldik. Kabak çekmiş gelinimin canı. Şöyle bir ballı ballı bakın. Balına bak arkadaşlar, şurada balına. Bir kabak getirdim. Lahana getirdim. Şimdi onlardan bundan kabak tatlısı yapıvereceğim. Lahanayı da kavuracağız. Akşama böyle bir yemek. Yemek hazırlayacağız arkadaşlar. Gelinim öbür işleri yaparken ben de dedim kızım onları yapayım, hazırlayayım. İçini çekirdekleriyle birlikte. Çekirdeklerini alıyorum arkadaşlar. Ya kavurup yiyoruz bunları ya da ben tohum ediyorum fazlasını. Bu seneki kabaklarım çok tatlı çıktı. Maşallah subhanallah arkadaşlar. Allah hepinize de versin. Bütün bahçe yapan kardeşlerimin hepsine de versin. Kabağı hallettik arkadaşlar. Şöyle güzel çöpünden ayırdım. Çöpünü buraya. Çekirdeği de buraya. Şimdi yıkamaya gidiyorum. Ve de arkadaşlar kara lahanamı doğradım. Kaynıyor, kaynadıkça yukarı çıkıyor. Bunu şimdi haşlayıp haşladıktan sonra ikiye böleceğim. Ne yaptım tekrar burada? Kabağı da hallettim. Kabağı da koydum. Kaça koyduk? 180, evet 150, artık 180'e çıkartalım onun derecesini. Ondan sonra 200'e çıkartacağız. Ne yaptım gelinimin yine? Şöyle mutfağı da tertemiz temizledik. Gelinim temizledi de ben üzerinden yaptım. Çöplerimizi de buraya koyduk. Şimdi biraz sohbet edelim. Ondan sonra tekrar işlere girişiriz. Fırın kabağımızı pişirdim arkadaşlar. Alt üst ediyordum şimdi çatalla. Güzel pişmiş. Şimdi suyunu alacağım bardağa. Üzerine doğru da suyunu böyle dolaştıracağım. Güzel oldu. Gelinim şey koydurmadı, pekmez koydurmadı. Anne ceviz koyarız üzerine dedi. Kaymak koyarız dedi. Ben de tamam kızım dedim. O öyle. Hamile. Onun dediği olacak. Bakın lahanam da pişiyor arkadaşlar. Nereye gidersen git çalışacağım. Koşuşturacağım. Karnımı öyle doyuracağım. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi bir başka işte görüşürüz tekrar. Merhaba arkadaşlar. Şimdi ne yapıyorum? Şimdi yeğenim İpek geldi.
Açtım şeyi vereceğim.
Onlara dedim hadi kızlar bir kek yapın bakayım.
Orada
Gelin de dedi portakal yapalım anne. Tamam dedim. Ben oturuyorum, kameramanlık yapıyorum. <laughs> <laughs> Gençler kek yapıyor. Ben de onu çekiyorum şimdi.
Buraya gelmedin yani.
O kadar da üşengeç.
<laughs> Kızlar ne katıyorsunuz? Onu da şeyden konuşa konuşa.
3 yumurta koydum.
He?
1,5 su bardağı şeker.
He?
Şu bardağa yarım su bardağı portakal suyu sıkılmış. Bir paket vanilya koydum. Şimdi köpük köpük olana kadar çırpacağım. Arkadaşlar ben kekimi fırınıma koydum. 3 yumurta, 1,5 su bardağı şeker, 1 su bardağı sıvı yağ, 2 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya, 1 portakalın rendesi, 1 portakalın suyu, 1 avuç ceviz, 1 avuç damla çikolata, 1,5 yemek kaşığı kakao, 1 su bardağı da yoğurt.
Şimdi çay keyfinde tekrar görüşürüz.
Aynen öyle.
Evet arkadaşlar, kekimiz böyle olmuş. Kızlar böyle, şöyle altına da bakalım. Güzel oldu. Arkadaşlar ben hiç kimseyi zorlamak istemiyorum. Zorla da çekmek istemiyorum. Siz beni anlıyorsunuz. İstesem dünden beri 3-4 tane video çekerdim. Ama ben demeyince çekmiyorum. Bugün de kısa da olsa bir videom olsun istedim. Karabük'e geldiğimi gösterip söylemek istedim. Ama ne diyeyim arkadaşlar. Baktım gördüm kendimin böyle olmuyor. Fazla izlenimi de olmuyor. Çünkü yalnız, hani derler ya, ben yalnız kurdum. Kimse destek vermiyor. Çok da izlenmiyorum. Kapatır giderim arkadaşlar, sorun değil. Oğlumla gelinim. Bir de şöyle şuraya ben oturuyorum arkadaşlar, onun için dağınık. <laughs> Önümde çayım vardı. Salonları da böyle. Bak evi bile yeni gelen arkadaşlara demeyince tanıtmadım. Ben böyle bu kadar ince bir insanım işte arkadaşlar. Ben sizden tek ricam, beni seversiniz, beni tek sevin. Beni böyle sevin yani. Böyle kalabalık. Anca ablam, Meryem ablamdan kalabalık malabalık diye böyle. Ya beni videolarımın devamını isterseniz eğer, Satiye abla yalnız çekiyorsunuz, seyredilmiyorsunuz derseniz de başımın üzerinde hepiniz yeri var. Biz insanız. Yok abla, biz seni her türlü seviyoruz derseniz de siz bilirsiniz arkadaşlar. Veda etmek için görüşürüz tekrar. Evet arkadaşlar, odamı derdim topladım. Ne derler? Aslan yatağından belli olur. Toplayacaksın. Şimdi süpürge zamanı geldi. Bu küçük kız süpürüyor. Dedi sen yorulma teyze, ben süpüreyim. Sen misafirsin. <laughs> Şimdi yatağımı, yorganımı, çarşafımı böyle koydum arkadaşlar. Bu akşam da kalacağım ya. Bu akşamdan sonra artık gelinim söker onları yıkar, yerleştirir. Şu küçük hanımefendiye bak arkadaşlar, küçük hanımefendiye. Bir yıl oldu. Ben tam bunun parasını bile kazanamadım arkadaşlar. Bak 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 nasıl alıyor o tozu bak. Al hadi bakayım. Alabileceğim hadi. Beri gel. Gel. Heh. Aldı gördünüz mü arkadaşlar? <laughs> Küçük hanımefendi be. He, gene aynı yere gidiyor. Orada çok toz hissetti herhalde. Arkadaşlar kıyıda köşede ta kenarlara bile yanaşıyor. Sana ne kalıyor? Geriye bir silmek kalıyor. Bir buçuk yıl, bir buçuk yıl oluyor YouTube kanalına çalış. Şunun parası olsa kazanabilseydim de hiç olmazsa. Gerçi benim kartım şeyim oğlum da hani alamam da. Benimkisi de bir merak be canlar be. Bir merak. O köşeye çok gidiyor. Köşede çok bidonu ben attırmadım oğlana, köye götüreceğim oğlum değil de onu koydum oraya. Onları kız kardeşim ya süt veriyor arkadaşlar ya ben Zonguldak'a su getiriyorum onlarına. Gel. Gel küçük Ayşe gel. Gel. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Kahvaltımızı yapacağız. Kahvaltıdan sonra şöyle bir çarşı turu yapacağız. Kahvaltıda bu vlogumu bitireceğim. Çocuklar hastaneye gittiler geldiler. Ta onlarla bile görüşemedim. Buraları düzelttim. Kahvaltıyı hazırladım. Buraları düzelttim. Ama arkadaşlar tripodum yok. Hani hem yaptığımı çekemiyorum hem çekmeye çekiniyorum. <laughs> Öyle diyeyim yani. Hem yaptıklarımı bir elimle yaparken bir elimle gösteremiyorum. Hem de çekiniyorum arkadaşlar. Ne olsa kendi evim değil. <laughs> Oğlumun evi ama. Arkadaşlar yakından göstereceğim. Bakın size şöyle tozlarını mozlarını. Ne güzel yapıyor ya. Arçelik. Lan bidonumu itme lan. Kız küçük Ayşe bidonumdan ne istedin? Kız bidonumdan ne istedin sen benim? Ben onları köye götüreceğim. İşi de bitince bir kenara gidiyor arkadaşlar. Tık atıyor kendine. Bak şurada. Şurada şu iplikler var. Bak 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 bak. Ah, geldi onun üzerine bak. Teknoloji diyorlar ya arkadaşlar. Keşke teknoloji de olmasaydı. Hiç böyle her şeyi insan gücüyle yapsaydık da. Böyle bu kadar ölümler, bu kadar saygısızlıklar da olmasaydı. Kız nereye gidiyorsun? Beni mi temizleyeceksin? Kız ben temizim git. Namaz kıldım şimdi.
Arkadaşlar kahvaltıda görüşürüz. Arkadaşlar, oğlum, gelinim, yeğenim hastaneye gittiler. Bakın oğlumdan bana resim. Torunum bana resim göndermiş. <laughs> Babaannesine 6 ay sonra, 6 ay değil değil mi? 3 aylık.
6,5 ay sonra falan.
6 ay sonra geliyorum babaanne, şu anda sadece resmimi gönderiyorum demiş. <laughs> Ben de kahvaltı hazırladım. Beraber kahvaltı yaptık arkadaşlar. Aynı ben bakın. <laughs> Bana benziyor bak. <laughs> Cinsiyeti şu anda belli değil. Cinsiyeti belli olunca da söylerim.
Biz parti yapacağız zaten.
Şöyle güzel kahvaltımızı yaptık. Şimdi de oğlum, gelinim, yeğenim güzel bir gezmeye gideceğiz. Ayrı bir vlog çekeriz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın. Siz de bir şeyler söylemek ister misiniz? Ay.
Hoşçakalın arkadaşlar. Annemi takip etmeyi unutmayın. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyoruz. Hepinizi öpüyoruz.